Arkadaşlar merhaba. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Merhabalar. Mersin'in bir köyünde yaşıyorum. Babam ve ben hayvancılıkla uğraşıyoruz. Hava sıcak olduğu için sabaha karşı çıkarırız sürüyü. Yoksa o sıcakta otlamıyorlar. Gece 3'te çıkarız, saat 6 gibi geri geliriz. Bizim köyümüz iki tarafı nehirlerle çevrili ve sürü otlatmak için elverişli bir yer. Bir gece sürüyü otlatmak için çıkardığımızda babam dağ yamacına gidelim, orada otlar bayağı büyümüş dedi. Hava açıktı ve dolunay vardı. Her yeri kısmen görebiliyorduk. Sürüyü oraya götürürken dağdaki mağarada bir ışık gördüm. Ama kayboldu bir anda. Babama ışık gördüm mağarada dedim. Hani nerede? Hiçbir şey yok dedi. Ben de kayboldu bir anda dedim. Umursamadı babam. Yamaçtaki otlar bayağı büyümüş. Koyunların boyunu geçmek üzereydi. Baba neden buraya kimse gelmemiş? Buradaki otlar çok büyümüş dedim. Buradan korkarlar. Gelemez kimse buraya dedi. Orada yıllar önce köylülerden biri oradan geçerken arkasından fısıltılar duymuş. Etrafında kimse yokmuş ama yürümeye devam etmiş. Sonra arkasına baktığında çok büyük siyah bir yılan görmüş. Eline sopa alıp yılanı öldürmeye giderken yılan bir anda keçi suretine bürünmüş. Köylü korkunca keçi suretine bürünen cin kahkaha atmaya başlamış. O da korkuyla köye gelmiş. Bu olayı herkese anlatmış. Sonra inanmayıp birkaç kişinin daha bu tarz olaylar başına gelince köylüler korkar olmuş buradan. Babam bu olayları anlatınca ben de korkmuştum. Neden buraya geldik dedim. Babam bana bunlar köylülerin uydurmaları dedi. Öyle şey mi olur? Cinlerin burada ne işi var deyip taşa oturdu ve sigara sarıp içmeye başladı. Bana da sen diğer tarafa git, koyunlar kaçmasın dedi. Ben korkarak mağaranın olduğu tarafa gittim. İçimden besmele çekiyordum. Koyunlar bir yere toplandılar. Babama baktığımda babamı göremiyordum. Oturduğu taştan kalkmıştı çünkü taşı görebiliyordum. Tıpkı köylülerin anlattığı gibi fısıltılar duymaya başladım. Arkamı dönüp bakıyorum, kimse yok ama fısıltılar geliyor karanlığın içinden. Zaten korkuyordum, şimdi hepten korkmaya başladım. O korkuyla her şey dikkatimi çekiyordu. Bir dal oynasa hemen o yöne bakıyordum. İleride babamı gördüm. Yanında 3 kişi vardı. Babamın etrafını çevirmişler. Babamı götürüyorlardı. Hemen koştum. Babama seslensem de duymuyordu beni. Ama yaklaşınca o 3 kişi gitti. Babamın yanına geldim. Kolundan tuttum. Babam ben iyiyim dedi. Az önce babaanneni gördüm. Beni çağırıyordu.
Baba korkutma beni, kimse yok yanında. 3 kişi gördüm etrafını sarmış seni götürüyorlardı. Babam gidelim buradan dedi. Koyunları toplayıp köye doğru sürüyorduk. Köprüye yaklaştık ama koyunlar bir türlü köprüden geçmek istemiyorlardı. Ne kadar ısrar etsek de geçmiyorlardı köprüden. Geri dönüyorlardı. Babam sinirlenmişti bayağı. Köprüye baktığımızda babamın yanında gördüğüm 3 varlık köprüde duruyordu. Koyunların geçmelerine izin vermiyorlardı. Babam ve ben dua ediyorduk. Tam o esnada hoca sabah ezanı okumaya başladı. Kayboldular. Koyunlar geçmeye başladılar köprüden. Babam ve ben hızlıca sürüyü ahıra getirdik. Sonra biz de uyuduk. Akşam tekrar çıkartacaktık sürüyü. Akşama yakın babam ile birlikte sürüyü çıkarttık. Ama bu sefer her zaman gittiğimiz yere götürecektik. Sürü otlamaya başladı. Biz oturduk. Hava kapalı gibiydi. Babam bir daha oraya götürmeyelim sürüyü. Anlatılanlar gerçekmiş dedi. Sonunda geceki konu hakkında ilk kez konuşmuştu babam. Ben tamam zaten çok korktum. Bir daha gitmeyelim dedim. Gece olmuştu. Artık gidelim dedi babam. Erken kalkacağız. Sürüyü toparlayıp giderken siyah bir at yanımızdan öyle süratli geçti ki babam atı süren kişiye küfür etti ama atın üstünde kimse yoktu. Sonra at durdu. Kişner gibi gülüyordu. Bize bakıyordu. Ben yeter artık, ne oluyor, bitsin bu şeyler diyordum. Babam dua ediyordu. At gitti. Biz ertesi gün şehirde bir cinci hocaya gittik. Başımızdan geçenleri anlattık. O da siz onları kızdırmışsınız oraya giderek dedi. Musallat olmaya başlamışlar. Sakın oraya bir daha gitmeyin dedi. Muska verdi takmamız için. Eve geldik. Ben duş almak için muskayı boynumdan çıkarttım. Duş aldıktan sonra yatağıma uzandım. Uyuyakalmışım. Dışarıdaki seslere uyandım. Pencereden bakınca çok güzel bir kız gördüm dışarıda. Bana gel işareti yapıyordu eliyle. Ben de aşağıya indim. Kızın yanına gittim. Kız benim elimden tuttu. Köyün karanlık sokaklarından köy dışına çıktık. Cinli mağaraya doğru gittiğimizi anlayınca ben dur, oraya gitmeyelim, cinler var orada dedim. Kızın arkası dönüktü. Bana doğru dönünce o güzel kızın yüzü erimeye başladı. Ben de bir cinim dedi. Ben korkudan konuşamıyordum. Dua edip köye doğru kaçmaya başladım. Eve geldim. Nefes nefese kalmıştım. Anne ve babam uyanıp yanıma geldiler. Ne oldu dediler. Ben de olanları anlattım. Babam hocanın verdiği muska nerede dedi. Boynuma asmayı unutmuşum. Onu ben duş almak için çıkarttım. Muskayı geri takmayı unutmuşum dedim. Banyoya gittim ama muska yoktu.
Evin her yerine baktık. Hiçbir yerde bulamadık. Babam bugün sürüyü çıkarmayalım. Sabah olunca hocayı çağıralım dedi. Sabah olunca babam ve ben hocayı almaya gittik. Hoca yanında iki çarşaflı kadınla geldi. Kadınların sadece gözleri açıktı. Arabaya binip eve geldik. Hoca, ben, iki kadın ve babam odaya geçip oturduk. Kadınlar ayakta duruyorlardı. Hoca kağıda bir şeyler yazıp yaktı. Sonra da bunlar ne istiyor dedi. Hocanın arkasında ayakta duran sağ taraftaki kadın hocanın kulağına eğilerek bir şeyler söyledi. Hoca rahat bıraksınlar bu adamla çocuğu dedi. Kadın yine bir şeyler söyledi. Hoca mağaraya gidelim dedi. Hep birlikte mağaraya gittik. Siz gelmeyin deyip yanındaki kadınlarla mağaraya girdi hoca. Yaklaşık 10 veya 15 dakika sonra hoca geldi. Alnında terler vardı. Yüzü bembeyaz olmuştu. Korktuğu belliydi. Babam, hocam kadınlar nerede dedi. Arabaya binin çabuk dedi hoca. Eve geldik. Hoca yardımcılarımı bırakmadılar. Onlar ayin yaparken siz oraya gitmekle onları rahatsız etmişsiniz. Bunun için sizden iki kurban istiyorlar. Kemiklerini mağaranın girişine koyacakmışsınız ve bir daha oraya gitmeyecekmişsiniz. Sonra yardımcılarımı serbest bırakacaklarını söylediler dedi. Babam hocayı evine bıraktıktan sonra ahıra girdik. İki koyun kesip kemiklerini ayırdık. Kemikleri çuvala koyup mağaraya götürdük. Mağaranın girişine geldiğimizde içeriden uğultular geliyordu. Kıpkırmızı gözler bize doğru bakıyorlardı. İçeride o iki kadının çığlıkları, ağlama sesleri geliyordu. İçim parçalanmıştı onları duyunca. Eve geldik ve sonra hiçbir şey yaşamadık. Aradan bir hafta geçti. Hoca yanında bir arkadaşıyla bize geldi. Bize dediklerimi yaptınız mı dedi. Evet dedik ama bunlar yardımcılarımı bırakmadılar dedi. Bizi o mağaranın yakınına götürün dedi. Babamla birlikte onları mağaranın yakınına bıraktık. İçeri girdiler. Fazla sürmedi. Hoca ve arkadaşının çığlık sesleri gelince babam muhtarı aradı. Bulunduğumuz yere çağırdı. Muhtar amca hemen geldi. Olayı anlatınca jandarmayı aradı. Biz jandarmanın gelmesini beklerken hava çoktan kararmıştı. Mağaranın dışında üç uzun varlık bize bakıyorlardı. Jandarma geldi. Biz iki kişinin mağaraya girdiğini ve sonra onların çığlıklarını duyduğumuzu söyledik. Jandarma aracı mağaraya giderken kaza yaptı. İki asker yaralanmıştı. Komutan ise ölmüştü. Sabah jandarmalar, askerler kaza yapılan yerdeydi. Bir grup uzman mağaraya girdiler. Çıkarken iki ceset çıkarttılar. Komutan babama içeride iki kişinin cesedini bulduk. Vücutları paramparça bir halde, galiba ayılar saldırmış dedi. Babam korkudan hiçbir şey söyleyemedi.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videoyu beğenip ve yorum yapmayı unutmayın.